Sayın Babacan, bugün gazetelere yansıyan bir haber var. Ben yönetmenimden de rica edeceğim. Karar Gazetesi manşetinde bugün, dün sosyal medyada da haber sitelerinde de sizin ifade ettiğiniz belirtilen bir konu çok ön plandaydı, konuşuldu. Size de onu sormak isterim efendim. Karar Gazetesi editörleri bugün şöyle bir manşet atmışlar. yüz otuz milyarın akıbetini sordu, görevden alındı. Ali Babacan'ın bu konuda bir takım sözleri olduğuna dair Karar Gazetesi'nde de, sosyal medyada da, internet sitelerinde de böyle haberler var. Siz böyle mi düşünüyorsunuz efendim? yüz otuz milyar dolarla ilgili bir takım araştırmalara giriştiği için de alınmış olabilir mi Merkez Bankası Başkanı?
Merkez Bankası Başkanı görevden alındıktan sonra hafta sonu e, yaptığımız görüşmelerde e, bu tür şeyler duyduk. Yani e, böyle rivayetler var e, diyebilirim. Ama tabii ki e, işin sahiplerinden, olayı yaşayanlardan direkt duyduğumuz bir konu değil bu. Biliyorsunuz bu yüz otuz milyar e, dolarlık rezerv kaybı e, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde olmayan bir şey. iki bin on sekiz Haziran seçimlerinden sonra taraflı Cumhurbaşkanı ve akraba bakan beraberce bu ülkenin Merkez Bankası'nın tam yüz otuz milyar dolarlık rezervini erittiler. Ve bununla ilgili hiçbir yerde hiçbir açıklama yok. Normalde bizim dönemimizde ben ekonomi başındayken Merkez Bankası'nın yaptığı en küçük piyasa müdahaleleri dahi web sitesinde açık bir şekilde, şeffaf bir şekilde yayınlanırdı. Şu anda öyle bir şey yok. Tamamen karanlıkta yapılan e, döviz satış operasyonları bunlar. Biz diyoruz ki ya bu az bir para değil. Üstelik ben ekonomi yönetimini devraldığımda yirmi sekiz milyar dolarlık döviz rezervi vardı ülkenin. Bunu biz tam yüz otuz iki milyar dolara çıkarttık. Ve şimdi de ben merak ediyorum. Bu yılların emeği olan, yılların alın teri olan Türk işçisinin üretiminin, ihracatından gelen dövizlerle biriktirilen bu yüz otuz milyar doları iki yıl gibi kısa bir zaman içerisinde kime, ne zaman, hangi fiyattan nasıl sattınız ya da nasıl bu döviz şu anda Merkez Bankası'nın rezervinde yok? Biz bunu merak ediyoruz. Ee, arkadaşlarımızın aldığı duyumlara göre bir önceki Merkez Bankası Başkanı ki devlet tecrübesinden, devlet geleneğinden gelen bir arkadaşımız. Yani bu çok sorulunca bununla ilgili bir çalışma yapalım, bununla ilgili bir raporlama yapalım diye bir araştırma, bir çalışma talimatı vermiş ve bunun da e, hükümet tarafından rahatsızlıklara sebep olduğu düşünülmüş ve böyle bir sebepte konuşuldu. Onun için ben bu açıklamayı yaparken e, özellikle altını, altını vurguladım. Hani bu bir rivayet ama bu doğruysa çıkıp birileri açıklasın, yanlışsa da birileri açıklasın. Yani şu andaki hükümet hesap verme makamında. Yetki madem ki tek kişinin elinde, o yetki elinde tutan tek kişi aynı zamanda sorumlu tek kişi. Aynı zamanda hesap vermesi gereken tek kişi. Biz bu soruyu soruyoruz. Eğer yok böyle bir şey diyorlarsa çıkıp yok desinler. Eğer varsa da o zaman bunu bütün toplum bilsin.
Sayın Genel Başkan, şimdi siz uzun yıllar ekonomiyi yönettiniz.
Ve şimdi açıklığa kavuşturmanızı rica edeceğim bir olay var. Bu yüz otuz milyar dolar yandı bitti kül oldu olayını siz gündeme getirdiniz aslında. Daha sonra da muhalefet bunu sahiplendi ve tartışıldı. Fakat son zamanlarda iktidar mensupları bu konuda bazı açıklamalar yapıyorlar. Özellikle Sabah gazetesinde işte Okan Müderrisoğlu olsun, Dilek Güngör olsun, mesela Kerem Alkin, Profesör Kerem Alkin olsun. Bu iddiaları yalanlıyorlar. Diyorlar ki Merkez Bankası'nda böyle yanan, biten, kül olan bir parası falan yok. Ortadaki normal hukuki ve iktisadi işlemler diyorlar. Yani bir takım açıklamalar getiriyorlar. Şu işin doğrusu nedir efendim? Yani bizim Merkez Bankamızda rezerv olarak duran yüz otuz milyar dolar vardı da bu adeta sizin tabirinize yakıldı mı? Bunu bir anlatır mısınız? Bir öğrenelim şunu.
Şimdi e, Merkez Bankası kurun çok hareketli olduğu zamanlarda, özellikle çok sert yükseldiği zamanlarda, geçici bir piyasa hareketi olduğu dönemlerde döviz satışıyla piyasaya müdahale edebilir. Yani çok yüksek miktarda talep olduğu zaman Merkez Bankası piyasaya bir miktar dövizi satar ve o hareketliliği yatıştırabilir. Ancak bu sürekli yapılmaz. Geçici ve ölçülü bir şekilde yapılır. Kaldı ki ben biliyorsunuz on bir yıl Türkiye ekonomisinin başındaydım. Bizim dönemde yaptığımız bütün döviz satışları ve alışları aleni, şeffaf bir şekilde yapılmıştır. Buradaki sorun işin hukukiliği değil. Buradaki sorun işin karanlıkta yapılması. İşin şeffaf bir şekilde yapılmaması. Hala bugün itibariyle bu döviz satışlarının ne zaman, kime, hangi kurdan yapıldığının ortaya konmaması. Biz diyoruz ki bu döviz kimsenin babasının malı değil. Bu döviz bütün bu milletin, bu devletin dövizi. Bunun nereye gittiğini biz öğrenmek istiyoruz. Yani diyemezler ki ya merak etmeyin biz onun kaydını tutuyoruz. O kadar basit değil. Peki biz yıllarca niye bunu açık şeffaf yaptık? Çünkü bu milletin parasıdır. Bu devletin parasıdır. Kimsenin şahsi parası değildir. Millete ait olan bir paranın açık, şeffaf bir şekilde yönetilmesi gerekir. Ve bunun e, kamuoyuna açık bir şekilde bilgilendirmeyle bu döviz satışlarının yapılması gerekir. Bakın şu andaki Merkez Bankası'nın web sitesine girip baktığınızda Merkez Bankası'nın döviz rezervleriyle ilgili bilgiyi görüyorsunuz. Bu süre içerisinde Merkez Bankası ne yaptı? Elindeki dövizi hızla hızla eritirken gitti piyasadan döviz borç aldı ve piyasaya döviz borçlandı Merkez Bankası. Şu anda Merkez Bankası'nın piyasaya yüz otuz sekiz milyar dolar döviz borcu var. yüz otuz sekiz milyar dolar.
Vay be.
Bakın elimde doksan iki milyar dolar döviz rezervim var diyor Merkez Bankası. Ama piyasaya da aynı zamanda yüz otuz sekiz milyar dolar borçlanmış. Yani elindeki dövizi satarken piyasadan yeni dövizi borç almış koymuş kasasına. Cumhurbaşkanı diyor ki ya ne var diyor, işte doksan iki milyar dolar rezervimiz duruyor orada diyor. Ya onu söylüyor da niye bu rezervin piyasadan borç alınmış bir rezerv olduğunu söylemiyor? Bizim zamanımızda öyle değildi ki. Bizim zamanımızda Merkez Bankası'nın rezervi Tertemiz, pırıl pırıl kendi rezerviydi. Öyle borç borç alınmış bir rezerv değildi. Sonra Merkez Bankası'nın rezervi borç bir rezerv olur mu Allah aşkına? Böyle bir şey var mı? Merkez Bankalarının rezervi kara gün parasıdır. Acil durumlarda kullanmak içindir. Allah korusun bir depremde, bir tabii felakette, şu anda yaşadığımız gibi bir pandemide o dövizler esnafa, çiftçiye, dar gelirli vatandaşlara günü geldiğinde, kara gün geldiğinde destek olmak için tutulan rezervlerdir. Ne oldu? Bu rezervleri pandemiden önce erittiler önemli bir kısmını. Pandemi gelip vurduğunda artık vatandaşlara verecek bir destekleri kalmadı ellerinde. E niye bugün bizim esnafımız kana alıyor? Niye bugün bizim çiftçimiz perişan? Niye bugün bizim artık emeklimiz maaşıyla geçimini sağlayamıyor? E, yevmiyeyle geçinen, günlük bahşişle, günlük kazandığıyla, günlük harcadığıyla geçinen milyonlarca vatandaşlarımız bizim işsiz kaldı. Bunlara devlet destek veremedi. Niye? Çünkü o kara gün parasını, bizim biriktirdiğimiz, yıllarca biriktirdiğimiz kara gün parasını bunlar harcayıp erittiği için devlet vatandaşına doğrudan destek veremedi. Devlet ne yaptı pandemide? Bol bol borç verdi. Bir de üzerine faiz ekledi. E şimdi bakıyoruz esnafımız borç üstüne borç, borç üstüne borç. Ne yapıyor? Tamam borcunu erteleyeyim, erteleyeyim, ertelerken de üzerine faiz ekliyor. Yeni kredi veriyor, onun da üzerine faiz ekliyor. Bütün toplumun şu anda içinde bulunduğu bu kötü durumun sebebi bizim kara gün parası olarak biriktirdiğimiz rezervin ve ayrıca bakın ayrıca Merkez Bankası'nın yedek akçelerinin, ki o Türk lirasıdır, bir çırpıda sıfırlanıp asıl günü geldiğinde, kara gün geldiğinde vatandaşlara destek verilememesidir.